Erdoğan'la Baykal'ın arasında çok ilginç bir ilişki var. Tam çözülebilmiş bir ilişki değil. İkisini de ayrı ayrı tanıyan bir gazeteciyim. İkisinin ayrı ayrı birbirleri hakkında söylediklerine de tanıklık etmiş birisiyim. İkisi de bakıldığı zaman birbirlerinin rakibinin ötesinde düşmanı gibidirler. Mesela Baykal mitinglerinde, seçim mitinglerinde Erdoğan'dan başka bir şey yoktu hedefinde hep Erdoğan vardı. O da Erdoğan da Deniz Baykal'la şimdi Bay Kemal demesinin birazcık bir iki gömlek altında onu saldırır, onu bir şekilde aşağılar vesaire yapar. Ama en kritik anlarda da birden birbirlerinin yanında ki genellikle e, Baykal'ın Erdoğan'ın yanında olduğunu ona bir türk hayat suyu verdiğini gördük. Buna mukabil Erdoğan Baykal'a ne sundu bilmiyoruz ama Erdoğan Baykal'ın içinde yer aldığı harekete şuna buna yani CHP ya da muhalefete bir şey sunmadı. Tam tersine muhalefetin alanını iyice daraltmaya çalıştı. Mesela ana muhalefet lideri saldırıya uğradığında kınamadı bile. Geçmiş olsun demedi. Gidip ziyaret etmedi asla bunu yapmadı ama Baykal'ı ziyaret etti. Burada ilginç bir olay var ve işte bu olayı Sedat Peker bir kere daha bu olaya dikkatimizi çekiyor. Diyor ki bu Korkmaz Karaca ilginç bir adam onu da şimdi kibrit kutusuna koyuyorum. Burada Süleyman Soylu üzerinden gidiyor Korkmaz Karaca'ya ama esas meselenin Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğunu tahmin ediyorum. Yani Sedat Peker'in deyimiyle kayıp abisi olduğunu tahmin ediyorum.